Yeter Hanım.
Aferin sana Aslı kızım. Gördüğüm kadarıyla sözümü dinlemişsin. Ferhat'a hiçbir şey anlatmamışsın.
Anlatmadım evet. Ama sadece onun iyiliğini istediğim için sizi umursadığımdan değil.
Hı. Sana mı kaldı Ferhat'ı korumak? Hı? Oğlumuzu bize karşı mı koruyacaksın? Dün bir, bugün iki tanıyorsun daha.
Tam da bu yüzden zaten koruyorum onu sizden. Şu halinize bir baksanıza ya. Evde herkesin eli belinde. Hepiniz birbirinizi tehdit ediyorsunuz. Birbirinizin mutsuzluğundan besleniyorsunuz. Çevirdiğiniz dolaplardan besleniyorsunuz.
Kes tamam.
Keseceğim zaten ben de. Çok uzun uzadıya konuşmak meraklısı değilim sizinle. Sadece şunu bilin. Benim gözüm açıldı. Artık bu evde gerçekten kimin ne olduğunu biliyorum.
Bak güzel kızım. Dilin fazla uzamasın. Gözün de fazla açılmasın.
Niye aslınıza rücu etmişsiniz? Ben de diyordum Yeter Hanım'a ne oldu acaba? Neyse. Sizin gibi tehditler savurmayacağım. Uslubum değil ama size bir sözü hatırlatmak isterim. Klişedir ama güzeldir, çalışır. Yalanın en güzel huyu bir gün ortaya çıkmasıdır, bilir misiniz? Unutmayın derim. Şimdi müsaade ederseniz ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Gelin kızım. Sen bu dik kafalılıkla daha çok yalnız kalırsın.
Beni niye sevmedin be Safiye? Sevseydin ölür müydün? Sevmedin yine öldüm bak. Bırakıp gitti ya. Niye yaptın bunu bana be? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Değer miydi?
Oğlumuzu bırakıp gitti Ferhat. Eceline gittiğini bilmeden iki satır karaladı gitti. Şu hayatta yanında kalacak birini bulmak ne zor be kardeşim. Fani dünya. Ölüm Allah'ın emri. Hepimizin sonu kara toprak. Bu kadar mı zor insan olmak? Sevmek. Seni sevenin yakınında olmak bu kadar mı zor ya?
Düşünme kardeş. Fazla düşünme.
Gelebilir miyim?
Gülsüm gel. Ziyaretçi yasak değil.
Annem bilmiyor buraya geldi.
O zaman git yakalanmadan hadi.
Abim sana niye böyle yapıyor yine? Ne oldu?
Bilmiyorum Gülsüm. Anlamıyorum da gerçekten. Yani 2 saat önce benimle birlikte ölmüş babam için kapı kapı dolaşıp tatlı dağıtıyor. 2 saat sonra yakamdan, paçamdan, kolumdan beni sağa sola savuruyor. Yani belki de kendi savrulduğu için bilmiyorum. Çok doğru. Heh,
Ebru Hanım geldi aslanım.
Tamam, yukarı al. Yani cezalı olduğum için artık evin başka köşelerinde misafir ağırlayamıyorum.
Siz nasıl isterseniz.
Tamam.
Gelirim ben yine.
Tamam. Görüşürüz.
Gel.
Dayı. İlk uçakla geldim dayı. Umarım geç kalmamışımdır.
Geç otur şöyle. Senden önemli bir şey isteyeceğim.
Emrin olur. Bu ne?
Aslı'nın 5 yıl önce yaptığı ameliyattaki hasta ölmüş.
Vay. Müthiş doktor da hata yaparmış ha.
Yorum yapma da dinle. Dosya kapanmış. Git aileyi bul. Para gerekiyorsa para, şantaj gerekiyorsa şantaj. Bir şekilde ikna et, dava açsınlar. Aslı doktor hata yaptı. Sonra susmamız için bize para teklif etti. Biz de çok zor durumda olduğumuz için bunu kabul etmek zorunda kaldık desinler. Yani bir şey bul. Meseleyi halletmeden de karşıma gelme.
Sen merak etme dayı. Bu iş bende.
Hay Allah. Bulurlar kim girdiyse, merak etme Ebru. Yani ama sen de bundan sonra temkinli davran, bir alarm taktır, bir şey yaptır.
Cem halledecek hepsini. İyi ki o geldi. Yani o gelmeseydi ne yapardım bilmiyorum.
İyi iyi. O şimdi güzel korur kollar seni.
Aslı,
Hı.
ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yani önce benden duyman daha doğru olur diye düşündüm. En yakınımsın sonuçta.
Ne oldu?
Cem'le ben bugün biraz konuştuk.
Ne konuştunuz kızım, söylesene.
Cem bana evlenme teklif etti.
Ne diyorsun? Baya baya evlenelim mi dedi?
Evet. Yani böyle adını koymadan gezmek dolaşmak bana uymaz. Adını koyalım dedi.
Ay tipik abim işte yani, böyle bir söyleyemeyip de. İma etmiş ama düpedüz evlenelim demiş yani. Ay çok sevindim.
Kızım neyin var senin? Abin diyorum. Ben diyorum. Bu kadar mı yani? Hayır, normalde sevinçten havaya uçman gerekirdi.
Ay.
Aslı ne oldu? Tamam, Ferhat seni buraya kapatmış anladık. Ama başka bir şey olmuş. Çabuk anlat.
Oh. Özür dilerim Ebru. Boş ver vallahi.
Ne demek boş ver Aslı? Şu haline bak. Apar topar evlendin. E adam her dakika tepende. Ev ev değil. Tımarhane kendin diyordun. Aslı bak aklım almıyor. Ne oluyor?
Yani bu hayatta hiçbir şey, hiç kimse göründüğü gibi değilmiş Ebru.
Sen Ferhat'tan mı bahsediyorsun? Aslı, bana bak. Yoksa sen ciddi ciddi bu adama aşık mı oldun?
Ay hayır, ben sadece
Sen sadece ne?
bir şeyleri görmeye başladım.
Gördüğün şeyler de hoşuna gitmeye başladı herhalde.
Hayır.
Tam tersi hiç hoşuma gitmiyor. Of, bilmiyorum Ebru, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Akıl sağlığımı yitireceğim, hiçbir şey birbirini tutmuyor.
Peki. Neyse. Ben kaçıyorum. Hastaneye geç kaldım.
Niye geldin gittin, ne oluyor?
Nöbetim var.
Ya Ebru ne olur kusura bakma. Çok özür dilerim. Sen buraya bana müjdeli haber vermeye geldin. Ben burada böyle beş karış surat. Hevesini kursağında bırak. Kusura bakma. Abimi de arayacağım. Bu ani evlilik teklifini soracağım.
Dikkat et ne olur kendine. Bak bana artık bir şey anlatmıyorsun. Güceniyorum ha.
Gücenme. Gücenme. Ben aşağı inmeyeyim ne olur. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Ne kadar az görsem o kadar iyi. Hülya seni karşılasın, olur mu?
Kendine iyi bak.
Sen de.